Egzistansiyalizm, var olmak anlamına gelen exist sözcüğünden türemiştir. Türkçe karşılığı varoluşçuluktur. 20. yüzyılda Fransa'da ortaya çıkmıştır. Jean-Paul Sartre tarafından edebiyatta uygulanmıştır. Varoluş özden önce gelir önermesi mevcuttur. Yani insanın önceden belirlenmiş bir özü, kaderi yoktur. İnsan, Tanrı, toplum, din gibi herhangi bir otoriteye bağlı kalmadan kendi özünü, kişiliğini, değerlerini oluşturacaktır. İnsan tamamen özgürdür. O ne olmak istiyorsa o olacaktır. İnsanın önce var olduğunu, daha sonra hareket ve davranışlarıyla kendi kendini yeniden yarattığını ileri sürer. Her birey kendi varoluşunu ve kimliğini yaratma sorumluluğuna sahiptir. İnsan kendisini nasıl inşa etmişse öyledir. Her insan kendi kaderinin hem yazarı hem de baş kahramanıdır. Korkak kendi kendini korkak yapar. Kahraman ise kendi kendini kahraman yapar. Korkak ya da kahraman olmak insanın kendi elindedir. Egzistansiyalizm bireyin otantik bir yaşam sürmesi gerektiğini vurgular. Otantiklik bireyin kendi değerleri ve inançlarına sadık kalarak dış baskılardan bağımsız bir şekilde yaşamını sürdürmesi anlamına gelir. Egzistansiyalizmdeki önemli kavramlardan birisi dünyaya fırlatılmışlık kavramıdır. İnsan dünyaya fırlatılmış ve özgürlüğe mahkum edilmiş bir varlıktır. İnsan kendisini oluşturmakla ve oluşturduğu şey ile yükümlüdür. Varoluşçuluk, Tanrı gibi ilahi bir aracıyı ortadan kaldırarak insanı kendi eyleminin sorumluluğu ile baş başa bırakır. Kendini anlamaya ve anlamlandırmaya çalışmak, başka bir deyişle kendi yazgısını sorgulayıp üzerinde düşünme zorunluluğu duymak insani bir gereksinimdir. Egzistansiyalist düşünceye göre insan özgür iradeye sahip bir varlıktır. Fakat bu özgürlük beraberinde büyük bir sorumluluk getirir. İnsanlar kendi seçimlerinin sonuçlarından sorumludur ve bu sorumluluk varoluşsal kaygılara yol açabilir. Egzistansiyalizm aynı zamanda yaşamın anlamını ve amaçsızlığını sorgularken insanların yaşadıkları derin kaygıyı da ele alır. Bu kaygı insanın kendi varoluşunu kavrama çabasının bir sonucudur.
Egzistansiyalistler yaşamın absürt ve anlamsız olduğunu savunurlar. Absürtlük, insanın evrendeki yerini ve yaşamın anlamını sorgularken karşılaştığı çelişkilerden doğar. Varoluşçular bundan dolayı bunalım yaşayan insanları anlatırlar. Bunalımların kaynağı ise kişinin özü ve değerlerini oluştururken farklı seçeneklere karşı hissettiği sorumluluktur. Her şey bütünüyle absürt ve anlamsızdır. Bu absürtlük ve anlamsızlık yıkıcı sonuçlara, hatta intihara sebep olabilir. Bizim edebiyatımızda Yusuf Atılgan'ın Anayurt Oteli'nde, Adalet Ağaoğlu'nun Ölmeye Yatmakta ve Oğuz Atay'ın Tutunamayanlarında intihar eden kahramanların hikayesi anlatılır. Dünya edebiyatında Albert Camus, Jean-Paul Sartre, Franz Kafka, André Gide. Bizim edebiyatımızda ise Yusuf Atılgan, Bilge Karasu, Adalet Ağaoğlu, Ferit Edgü, Oğuz Atay, Orhan Pamuk gibi modernist ve postmodernist yazarlar egzistansiyalizmden etkilenmiştir.